Eğer stresliyseniz ya da bir problemi çözemiyorsanız hemen kendinize zencefilli ve zerdeçallı çay ya da zencefilli zerdeçallı bir bardak su hazırlayabilirsiniz. Bu ikisi sadece stresinizi almakla kalmıyor, aynı zamanda da aklınızı ve zekanızı keskinleştiriyor. Dünyanın en bilinen, en popüler iki baharatı zencefil ve zerdeçal. Hem Hindistan'da hem Çin'de sadece yemeklere tat ve aroma vermek için değil, aynı zamanda iyileştirici bir tıbbın da bir parçası olarak binlerce yıldır kullanılıyor. Fakat bizler yeni yeni keşfetmeye başladık bu iki şahane baharatı. Son yıllarda Parkinson, Alzheimer, hatta şizofreni gibi hastalıklara iyi geldiği keşfedilince ve hatta koruyucu olduğu öğrenilince birdenbire bu iki baharat inanılmaz derecede popüler oldu. Bu iki baharatı saksıda yetiştirmek mümkün. Sıcak havaları seviyor, nemli ortamı seviyor. Çok kolay bir şekilde her yerde yetişebilir, içeride dışarıda. Sadece yetişme süresi normal yetişen sebzelere göre daha uzun. Bir yıl, hatta bir yıldan fazla sürüyor. Bu kadar bizim için faydalı olan bu iki baharatı normalde nasıl yetişiyor, nasıl yetiştiriyor üreticiler? Şöyle yetiştiriyorlar. Önce toprağı temizliyorlar. Zararlı böceklere ve yabani otlara karşı ilaçlıyorlar. Sonra bu çok ilaçlanmış toprağı tekrar kimyasal gübrelerle güçlendiriyorlar ve ekim yapılıyor. Arkasından tekrar ilaçlıyorlar yabani otlara karşı. Çünkü sürekli yabani otlar çıkıyor. Böceklere karşı ilaçlıyorlar. Tekrar gübreleniyor, kimyasal gübrelerle tekrar gübreleniyor ve bu sürekli olarak devam ediyor. Zencefil ve zerdeçalın diğer sebzelerden farkı, markete geldiklerinde bozulmasın, çürümesin, böceklenmesin diye tekrar özel bir maddeyle kaplanıyor. Yani bunları kendimizin yetiştirmesi eminim ki çok daha sağlıklı olacak. Marketten aldığımız sıradan bir zencefili, özellikle şişman olması, şöyle tombul olmasına dikkat edelim. Böyle bir zencefili alıp 3 ile 5 saat arası suda bekletiyoruz. Bunun amacı o üzerindeki kimyasallardan arınması için. Ve o beklettiğimiz, o 3-5 saat beklettiğimiz suyu döküyoruz. Sonra tekrar başka bir suyun içine koyuyoruz ve aşağı yukarı 18 saate yakın bir zaman bunu böyle bekletiyoruz. Artık bu ekilmeye hazır.
Zencefil sıcak iklimleri seviyor. Yetişmesi için en az 10-15 derecelik bir sıcaklığa ihtiyaç var. Eğer havalar soğuksa saksıyla zencefilinizi evin içinde bekletebilirsiniz. Havalar ısınana kadar güneş gören bir yerde orada rahatlıkla bekleyebilir. Yumuşak toprak gerekiyor. 18-20 saat suda beklettiğim zencefili şöyle alıp şöyle şu derinliğe, çok hafif, böyle çok derine değil, şu derinliğe alıyorum ve üzerini kapatıyorum. Bu kadar. Aslında ben 5 hafta önce de zencefil diktim ve bu suya koyma işlemini yapmadım. Dün kontrol ettiğim zaman henüz filizler çıkmamıştı fakat çok güzel köklenmişti. Yani eğer suya koyma işlemini yapmadan yapmak istemezseniz öylece de toprağa ekebilirsiniz. Daha uzun sürüyor filizlenmesi. Normalde şu ana kadar filizlenmesi gerekiyordu. Filizlenmedi. Yani eğer suya koyarsanız ürün almanız bir yıl olacak. Eğer suya koymazsanız daha uzun bir zaman alacak. Zerdeçalı da saksıya ekebiliriz. Oldukça kolay. Ben bu gördüğünüz zerdeçalları tam 5 hafta önce toprağa ektim. Dün toprağı açıp herhangi bir gelişme var mı diye baktığım zaman şok oldum. Çünkü hiçbir gelişme yoktu. Hiç filizlenmemiş, bozulmamış, çürümemiş, öylece duruyordu. Yani bunun anlamı şu, zencefili nasıl suya koyduysak zerdeçalları da koymamız lazım. Üzerlerini kapladıkları kimyasallar hiçbir şey olmasına izin vermiyor. Toprağın altında, üstünde, nereye koyarsanız koyun, böyle 5 hafta, 1 ay, 2 yıl böyle hiçbir şey olmadan bekliyorlar. Böyle hiçbir şey olmayınca ben de yine aynı şekilde zencefili yaptığım gibi bunları çıkarttım. Aşağı yukarı 5 saat kadar suyun içine bıraktım. Sonra da şöyle bir naylon torbanın içinde aşağı yukarı bütün gece hafif ıslak olarak sanki sarımsak ekiyormuş gibi öylece kaldılar. Ve çok iyi oldu çünkü hemen filizlenmeye başladılar. Gördüğünüz gibi şöyle hemen filizler çıkmaya başladı şurada. Şimdi zerdeçalı ekmek zencefilden birazcık daha farklı. Şöyle ki ektiğimiz zaman hiç derine koymuyoruz ve şöyle bir bölümü dışarıda kalıyor. Eğer derine gömerseniz olmuyor. Şöyle.
Şu kadar gömmek yeterli. Hemen üstünde yani. Toprağın altıyla üstü arası gibi. Bu kadar. Ve ara ara suluyoruz. Gevşek toprağı seviyor zerdeçal da. Sıcak iklimlerden geldiği için sıcak havaları seviyor. Mutlaka havaların 10-15 derecenin üzerinde olması lazım. Eğer hava 10-15 derecenin altındaysa içeride saklamanız lazım havalar ısınana kadar. Ara ara sulayarak, fazla bir şey yapılmasına gerek yok. Ara ara sulamak ve güneş alması yeterli. Sadece zaman alıyor büyümesi. Onun dışında son derece kolay yetişmesi hem zencefilin hem zerdeçalın. Bu zencefilleri yaklaşık 5-6 ay önce ekmiştim. Şöyle tek tek ayırıp kendi zencefillerim. Bunları ayırıp ekmiştim. Şimdi bunları iki zencefili bir araya getireceğim ve daha büyük bir saksıya ekeceğim. Şöyle kocaman bir saksıya. Şöyle çıkartıyorum hem görmesi açısından da bakın. Şöyle kökleri oluşmuş. Çok güzel. Bunlar çok güzel zencefil kökü. Bunlar ayrı ayrı büyüyecekler. Diğeri. Görüyorsunuz çok güzel. Şimdi bunları daha büyük bir saksıya, çok güzel uzamış kökü de. Bunu şimdi daha büyük bir saksıya aldığım zaman çok rahat rahat geniş geniş büyüyecekler. Ve belki de yüzlerce zencefil oluşacak burada. Bu kadar. Yapacağımız bütün işlem bu kadar. Onun dışında fazla yapılacak bir şey yok. Ara ara sulayarak, güneşte bekleterek olmalarını bekleyeceğiz. Bütün yapacağımız iş bu kadar.
3 hafta önce saksıda zerdeçal ve zencefil yetiştirme videosu çekmiş ve bu iki bitkiyi bütün aşamalarıyla ekilmesini göstermiştim. Bugün size bu iki bitkinin 5 haftalık, şu gördüğünüz 5 haftalık ve 7 aylık durumlarını göstermek istiyorum. Büyürken bazı püf noktalarını daha detaylı olarak anlatacağım ve izleyemeyenler için tekrar hem zencefili hem de zerdeçalı tekrardan ekeceğim.
Zencefil ve zerdeçal markete geldiklerinde bozulmasın, çürümesin ya da böceklenmesin diye özel bir maddeyle spreyleniyorlar. O yüzden nasıl ekildiği oldukça önemli. Bu iki bitki birbirine çok benzese de büyüme aşamasında bazı farklar var. Mesela zencefil çok daha kolay filizleniyor ve boyu daha çabuk uzuyor. Zerdeçal biraz daha geç filizleniyor ve daha geç büyüyor. Zencefil daha kolay bulunuyor ama tabii ki taze zerdeçalı bulmak birazcık daha zor. Her iki baharatın da kilosu yaklaşık 400 TL'den satılıyor. Zencefil ve zerdeçal bugün dünyada en çok bilinen iki baharat. Dünyanın bazı bölgeleri tarçını ya da kimyonu bilmiyor ama bu iki baharatı biliyorlar. Oldukça ilginç. Bu dünyanın en ünlü baharatları Parkinson, Alzheimer, depresyon, hatta şizofreni gibi bazı çok önemli hastalıklara iyi geldi. Hatta koruyucu olduğu ortaya çıkınca birdenbire dünyada çok popüler oldular. Dikilmesi ve yetişmesi çok kolay, doğru şekilde yapılırsa. Hemen hemen her iklimde, içeride, dışarıda, saksıda kolayca yetiştirebilirsiniz. Sadece yetişme süresi diğer sebzelere göre oldukça uzun. 12 ila 14 ay arasında ürün almaya başlıyorsunuz. Yetişmesi uzun olduğu için tabii ki bütün mevsimleri yaşıyorlar. Ektikten sonra mevsimlere göre bitkilerimizin yerini güneşe ve sıcaklığa bağlı olarak değiştirmemiz gerekiyor. Aksi halde baharatlarımız ya yanacaklardır ya da soğuktan donacaklardır. Kışın sıcaklık 15 derecenin altına düştüğünde saksılarımızı içeri alıp güneş gören bir köşeye koymamız gerekiyor ve havalar ısınana kadar orada bekletmemiz lazım. Ara ara suluyoruz. Bütün kış bu iki bitkiyi evin içinde saklıyoruz. Ta bahar gelene kadar. Bahar gelince güneş gören bir yere koyarak orada rahatça büyümelerini bekleyebiliriz, yani dışarıda. Tabii bir de bol bol yağmur yağarsa çok harika bir şekilde boy atıyorlar. Fakat yazın en sıcak günleri geldiğinde, yani Temmuz, Ağustos gibi geldiğinde onları o güneşin altından alarak bir ağacın gölgesine yerleştirip fazla sıcak ve güneşten korumamız gerekiyor. Ve günde iki kez azar azar sulamamız lazım. Ben yağmur sularını biriktiriyorum. Kışın kar sularını da biriktirip su oda sıcaklığına geldiğinde sularsanız daha sağlıklı oluyorlar. Hatta daha hızlı büyüyorlar. Zerdeçalı ekmeden önce toprağa şöyle 5-6 saat kadar suyun içinde bekletiyoruz. Normal sıradan çeşme suyu, soğuk su. Çünkü zerdeçalların üzeri özel bir maddeyle spreylendiği için o 5-6 saat o suyun içinde o özel koruyucu madde akıp gidiyor. Daha sonra da şöyle bir naylon torbanın içinde ıslak, hafif ıslak bir naylon torbanın içinde bekletiyoruz aşağı yukarı 18-20 saat.
Zerdeçalları seçerken şöyle üzerinde minik minik gözler var. Şöyle. Bu gözler suyun içinde filizleniyorlar. Bakın şurada filizler başladı yavaş yavaş. Bu filizler, yani bu minik tomurcuklardan zerdeçallar oluşuyor. O yüzden kırılmış, zerdeçalın yanındaki kırılmış parçaları değil de böyle gözlü olan parçalarını seçerek bunları toprağa ekiyoruz. 5 hafta önce diktiğim zerdeçal gördüğünüz gibi son derece sağlıklı. Zencefile göre daha yavaş büyüyor ama çok sağlıklı. Az önce bahsettiğim gözler şurada gördüğünüz gibi, bilmiyorum görebiliyor musunuz? 2 tane minik tomurcuk daha geliyor. İşte o gözlerden çıkıyor bu tomurcuklar. Hemen toprağın, biraz sonra göstereceğim. Hemen toprağın üstüne dikiyoruz. Ve gördüğünüz gibi toprağımız şöyle ıslak. Az önce yağmur yağdı ve yağmur sularıyla ıslattım. Onun için gayet güzel, çok sağlıklı, çok iyi bir şekilde büyümeye devam ediyor. Şimdi zerdeçalımızı, öbürünü de ekelim. Şimdi zerdeçalı daha önce de söylediğim gibi hemen toprağın üzeriyle altı arasında şöyle bırakıyoruz. Hemen şu kadar. Eğer toprağın altına koyarsanız, dikerseniz zerdeçallarınız olmayacaktır. Şu kadar. Yalnız en önemli konumuz suyun içinde bırakıp aynı şu naylon torbanın içinde de 18-20 saat bekletmeyi unutmayalım. Aksi takdirde zerdeçallarımız kesinlikle çok daha uzun bir sürede çıkacak. Evet, bu kadar. Şöyle bırakıyoruz. Zencefilleri de dikmeden önce 5-6 saat suda bekletiyoruz. Arkasından o beklettiğimiz suyu döküyoruz ve ondan sonra da şöyle 20 saat kadar başka bir suyun içinde bekletiyoruz. Eğer suyun içinde bekletmeden direkt olarak dikerseniz şu gördüğünüz, yukarıda gördüğünüz saksıdaki kadar büyüyor. Yani çok çok yavaş büyümesi. Ama böyle suyun içinde bekletirseniz harika bir şekilde büyüyor, boyu uzuyor ve çok hızlı bir şekilde sürdürüyor gelişimini. Şimdi zencefili de dikelim. Şöyle seçtiğimiz şişman, dolgun bir zencefili toprağın şöyle az bir kısmına, şöyle çok değil, şöyle şu kadar derinliğe ekiyoruz ve hemen üzerini toprakla kapatıyoruz.
Bu tarz bitkiler aslında patatese benzeyen bitkiler ama patates derine dikiliyor. Zencefil ve zerdeçal ikisi de toprağın üzerinde oluyorlar. Zerdeçal toprağın daha fazla üzerinde kalıyor fakat zencefili biraz daha şöyle üzerini toprakla kapatıyoruz. Bu kadar. Yapacağımız bütün işlem bu. Dediğim gibi yağmur sularını biriktirip sularsanız çok daha güzel büyüyorlar. 5 haftalığın sonunda zencefilimiz işte bu kadar büyüdü. Gayet sağlıklı gözüküyor. Yaprakları yeşil. Daha epey büyüyecek. Aşağı yukarı şöyle 1 metreyi geçecek boyu. Burada aşağı yukarı yüzlerce zencefil olacak kökünde. Ben hiç bitirmeden sürekli zencefil ekiyorum. Her 3-4 ayın sonunda kendi yetiştirdiğim zencefillerden ve zerdeçallardan birer tane, ikişer tane alarak sürekli olarak yenilerini ekiyorum. Böylece hiç zencefil ve zerdeçalsız kalmıyorum. Şu resimde gördüğünüzde 7 aylık zencefiller. Onlar da gayet sağlıklı bir şekilde büyüyorlar. Şimdilik bu kadar. Herhangi bir sorunuz olursa bu konuda bana yazmaya devam edin. En kısa zamanda başka bir videoyla, sebze videosuyla görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Merhaba, bugün size zencefil ve zerdeçallarımın son durumlarını göstermek istiyorum. Eğer daha önceki videolarımı seyrettiyseniz 30 Aralık'ta ve 25 Kasım'da iki video çekmiştim. Hem zencefil hem de zerdeçal dikmiştim bu iki videoda. Şimdi o iki videoda diktiğim zencefil ve zerdeçalların hem son durumlarını göstermek istiyorum. Hem izleyemeyenler için yeniden zencefil ve zerdeçal dikmek istiyorum. Hem de şu gördüğünüz uzamış büyük zencefilin saksısını değiştirip zencefil köklerini size daha yakından göstermek istiyorum. Çünkü birçok mesaj aldım. Herkes aslında zencefil ve zerdeçal dikmeye başladı. Ama köklerinin nasıl olduğunu sanırım hiç kimse veya da çok az kişi biliyor. O yüzden ben de şöyle hem yakından göstereyim hem de bunların saksısını değiştirip bir büyük saksıya nasıl alırız onu göstermek istedim. Şimdi bu gördükleriniz zerdeçallar. 30 Aralık'ta diktiğim zerdeçal bunlar. Gördüğünüz gibi çok güzel büyüyorlar. Aşağı yukarı 2 aylıklar. Bu 5 hafta önce, yani Aralık'tan 5 hafta önce diktiklerim. Bunlar da yaklaşık işte 3 aylıklar. Bakın arada büyük bir fark var esasında. Bu fark yağan yağmurlarla ilgili. Tam o dönemde fazla yağmur yağdığında tabii ki daha hızlı büyüyorlar. Zencefil ve zerdeçalları kış geldiğinde içeri alıp güneşli bir yere koymamız gerekiyor. Güneş gören bir cama, bir cam kenarına. Tekrar bahar geldiğinde havalar işte 15 derecenin üstüne çıktığında geceleri tabii ki onları dışarıya alabiliriz. Balkona koyabilirsiniz ya da bahçeniz varsa oraya koyabilirsiniz. Çok sıcaklar başladığında o zaman bir ağacın gölgesine ya da gölgelik bir yere koyuyoruz. Zencefil ve zerdeçalların yani büyüyüp ürün almaya başlamamız için bir yıllık bir zamana ihtiyaç oluyor. Tabii ki bütün mevsimleri yaşıyorlar. O yüzden hepsini sürekli işte baharda, yazda, kışta daimi olarak yerlerini değiştirip güneşin ve sıcaklığın olduğuna, durumuna göre değiştirmemiz lazım. Şimdi bu gördükleriniz aşağı yukarı dediğim gibi zerdeçal bunlar. Bunlar 2 aylık, bunlar da 3 aylık zerdeçallar.
Bu da zencefillerimiz. Zencefiller zerdeçallara göre daha hızlı büyüyorlar, daha fazla boyatıyorlar, daha çabuk gelişiyorlar. Gayet güzel yeni yeni kökler veriyor. Hepsi son derece sağlıklılar. Hemen kısa bir şekilde yeniden zencefil ve zerdeçal ekmek istiyorum. Önce zerdeçal ekelim. Şöyle taze bir zerdeçalı alıyoruz. Şöyle gözlerin olmasına dikkat ediyoruz. Yoksa da önemli değil. Gene çıkıyor. Önce bu zerdeçalı ekmeden önce aşağı yukarı 5-6 saat kadar suda bekletiyoruz. Sonra suda bekleyen bu zerdeçalı aynen sarımsak ekiyormuş gibi şöyle bir naylon torbanın içine biraz ıslak bir vaziyette koyup bütün gece bunu da bekletiyoruz şöyle. Bütün gece beklemiş zerdeçalı sonra alıp şöyle bir saksıya. Yalnız şu anda benim bu hazırladığım saksı biraz küçük. Şu boy bir saksı daha iyi olur. İlk başlarken şu büyükte bir saksıya dikmenizi tavsiye ederim. Çünkü ben şimdi bunu video amaçlı yaptım ama ben bunu tekrar değiştirip şu büyüklükte bir saksıya dikeceğim. Şöyle bütün gece suda beklemiş zerdeçalımızı alıp şu şekilde üzerini kapatıyoruz. Şu kadar. Eğer daha önceki videoları seyrettiyseniz zaten görürsünüz bu aslında zerdeçallar tamamen toprağın hemen üzerindeydi. Bakın toprak yavaş yavaş çöküyor. Burada da çökme olacaktır. Yine şöyle gördüğünüz gibi zerdeçalın sadece hafifçe üstünü kapatıyoruz. Şu kadar. Ve bunu böyle bırakıp güneşli bir yere koyuyoruz. Yaptığımız bütün işlem bu. Hatta biraz daha üzerini kapatayım şöyle. Toprakla. Evet, bu kadar. Bu saksıda da bırakın. Eğer büyük bir saksınız yoksa şu büyüklükte bir saksıda da bırakabilirsiniz. Aradan 1-2 ay geçince bir saksı değişimi yapmanız gerekebilir. O da çok önemli değil, yaparsınız. Saksı değiştirmekte herhangi bir problem olmuyor. Zencefile gelince zencefilde şöyle tombul bir zencefil buluyoruz. Sonra bunu 5-6 saat suda bekletiyoruz. Sonra bu suyu döküyoruz. Ve yine bir başka suyun içine koyup şöyle aşağı yukarı 17-18 saat suda bekletiyoruz. Birkaç kişi bana daha uzun süre suda bekletsek bir sıkıntı olur mu diye yazdı. Hayır, olmaz. Ama tabii ki bunun anlamı böyle 3-5 gün değil de işte 12 saat yerine 13 ya da 16 saat yerine 17 saat bekletebilirsiniz. Ama böyle birkaç gün suda bekletirseniz çürürler. İlk önce işte dediğim gibi bir suda beklettikten sonra o ilk suyu döküp tekrar yeni bir suya koyuyoruz ve ondan sonra da tekrar 17 saat kadar bekletiyoruz. Sonra Üzerini toprakla kapatıyoruz. Bu kadar. Ve ondan sonra ara ara sulamaya devam ediyoruz. Kışın tabii ki daha az sulamakta fayda var. Toprak nemli kalacak. Yağmur sularını biriktirirseniz, onlarla sularsanız tabii çok çok daha güzel olur. Çok daha büyür. Yazın daha fazla sulamak gerekiyor. Hem zencefil hem de zerdeçal tropikal iklimlerden geliyor. Orijinal olarak oraların bitkileri ve çok aşırı nemi seven bitkiler. O yüzden toprağı sürekli nemli tutmamız gerekiyor. Nemli ortamlarda bırakmamız gerekiyor. Özellikle kışın balkonda, soğukta, karda bırakırsanız hemen ölürler. Bu tarz şeylere dayanıklı baharat değil bunlar. O yüzden sürekli yerlerini değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi dediğim gibi bu gördüğünüz zencefili daha büyük bir saksıya alacağım. Hem de köklerine bakacağım. Şu gördüğünüz zencefil de aşağı yukarı 8 aylık zencefil. O zencefili de eğer seyrettiyseniz Kasım ayındaki videomda iki ayrı zencefili ayırmış ve bir büyük saksıya ekmiştim. Şimdi o iki zencefil büyüdüler ve şu gördüğünüz zencefil haline geldiler. Onların da sağlıkları çok iyi, çok güzel büyüyorlar. Kısa bir zaman sonra, aşağı yukarı birkaç ay sonra onlardan ürün alacağım. O zaman tekrar yeni bir video çekeceğim. Şimdi şu gördüğünüz zencefili saksısını değiştirelim. Çok güzel kokuyor. Şuraların. Gördüğünüz gibi zencefil kökleri muhteşem gözüküyor. Harika bir şekilde büyüyorlar. Normalde bunu tabii görmeniz hiç <laughs> pek kolay bir şey değil. Onun için bakın daha şurada da kökler var. Çok güzel büyüyor kökler.
Zencefilimi de daha büyük bir saksıya aldıktan sonra şu anda yapılacak işlemler sanırım bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.